Herkese merhabalar. yirmi Haziran'a kadar A yüz bir'de içecekler, kahvaltılıklar, çay, süt ve aynı zamanda temizlik ürünlerinde indirimler sizleri bekliyor olacak. Sek tereyağı bir kilogram üç yüz doksan beş T L yerine üç yüz elli T L. Pınar az yağlı süzme beyaz peynir bir kilogram yüz seksen iki buçuk T L yerine yüz kırk yedi buçuk T L. A B C yumuşatıcı çeşitleri bin dört yüz kırk mililitre yüz yirmi dokuz T L yerine doksan dokuz lira elli kuruş. Coca-Cola bir virgül yetmiş beş litre elli beş T L yerine kırk dört T L. Fanta Portakal bir virgül yetmiş beş litre elli beş T L yerine kırk dört T L. Sütaş yüzde iki buçuk yağlı süt bir litre kırk iki buçuk T L yerine otuz yedi buçuk T L. Ahir beyaz peynir bir kilogram yüz seksen beş T L yerine yüz kırk dokuz T L. Öncü pul biber beş yüz gram yüz otuz dokuz T L doksan kuruş yerine yüz dokuz lira doksan kuruş. Sprite gazoz bir litre kırk beş T L yerine otuz altı T L. Nescafe Gold kahve ekonomik paket yüz gram iki yüz on dokuz lira doksan beş kuruş yerine yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Çaykur Rize turist çayı bin gram iki yüz otuz beş T L yerine iki yüz beş T L. Tarabya eritme peyniri beş yüz gram yüz elli dokuz lira elli kuruş yerine yüz yirmi dokuz lira elli kuruş. Fuisti şeftali soğuk çay bir litre kırk beş T L yerine otuz altı T L. Doğuş küp şeker bin gram elli dört lira elli kuruş yerine kırk dokuz lira elli kuruş. Veet Klasik tüy dökücü krem yüz mililitre yüz otuz dokuz T L yerine doksan dokuz T L. Sleepy Bio normal hijyenik ped on dörtlü yetmiş T L yerine otuz beş T L. Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsülü otuzlu iki yüz on dokuz T L yerine yüz elli T L. Birşah kaymaklı tava yoğurt bin beş yüz gram seksen dört lira elli kuruş yerine yetmiş dört lira elli kuruş. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Düzenli olarak BİM, A yüz bir, Şok marketlerin ürünlerini sizler için paylaşıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.